Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Bugün oyunumuza mükemmel bir premium geldi ama buradaki silah bende var ama sizle ilgili çok güzel müjdelerim var bu kasayla ilgili, çünkü bilmediğiniz bir şeyler olabilir ki ben de açacağım bu arada, onu söyleyeyim. Onun haricinde dostlar bugün gece 5'te yeni Royal Pass gelecek. Yani bu Royal Pass'a sonsuza kadar veda edeceğiz. O yüzden ben burada ne var ne yok alacağım. Bakın 66.811 tane puanım var. Kasa açılımından sonra buraya geleceğim ve buradaki ihtiyaçlarımızı alacağım dostlar. Yeni premium sandıkta dostlar oyunun en iyi AVM'lerinden bir tanesi var. Bak bu ilk 3'e girer mi en iyi AVM'lerde?
Girer abi.
Girer abi.
Godzilla sıra abi bu?
Yok bence bu sarı AVM'den iyi bence bu.
Bence de iyi abi.
Hayır abi.
Abi.
Godzilla'dan iyi değil ama sarı AVM'den iyi bence arkadaşlar.
Ya bak.
Yani ilk üçe girebilecek bir deseni premium'a getirmişler dostlar. Bu yüzden çok güzel ama ben de zaten max. Güzel bir ayrıntı söyleyeceğim dostlar size. Bu kesinlikle bu kasadan çıkıyor. Yani ortalama şöyle söyleyeyim. Eğer ki 120 tane mesela premium biriktirmiş olsanız büyük ihtimal bunu birazdan hesaplayacağız. Bu silahı kesin olarak alabiliyorsunuz dostlar. Ayrıca buradan da verebiliyor. Ulan buradan da verebiliyor. Her yerden verebiliyor. Şimdi ben sizin için test etmek için açmaya başlıyorum. Önce bir ücretsizlerimi açayım. Güzel.
50'likten iki tane verse abi. Sol alttan da silah verse üf altın alacağım.
Benim şimdi merak ettiğim ne biliyor musun? 120'ye gidene kadar kaç UC'ye harcatacak? Onu merak ediyorum ben.
Abi 6K.
Oğlum bu ne lan? Çok hızlı. Ha 25'ten sonra 120 olduğu için öyle, tamam. 6K mı?
Aynen.
Peki 6K UC eşittir kaç biriktirilmiş premium sandık?
120.
120.
120 abi.
Emin miyiz burada?
Zaten
Evet
Evet abi.
<laughs> 4x.
evet abi.
6500 UC falan yapıyor.
Abi bu arada şey arkadaşlar bu AVM bende var ama bakın bu yok, bu yok, bu yok. Bunların gelmesi güzel olur yani. Oyun içerisinde onu takıp deneyebilirim. Bak 55 oldu. 65, 75, 85, 95, 105.
Abi dur.
Heh.
3 tekli bir anda.
Ya oğlum.
Hadi abi.
<laughs> Oğlum var zaten bizde var.
Olsun abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Al 3. Al.
Belki ileride gizli içeriğimizden gelir. <laughs>
Ya şimdi bunu yaptırmasan rahat edemeyeceksin değil mi?
Yok abi.
Bak aldık. Garantiden aldık arkadaşlar.
Abi yok abi.
Yani ben...
Susturucu da geldi bu arada abi.
Evet susturucu da geldi. 15.000 UC ile başlamıştım. Harbiden 5900 UC falan harcadım. Ve direkt olarak orası geldi. 5900 UC, bunu 540'a bölecek olursak kaç onlu yapıyor? Yani ortalama dostlar 120 tane
6500 falan.
Evet.
sandık biriktirmiş olsanız bu AVM'yi ücretsiz alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, bence müthiş olmuş. Ya PUBG Mobile böyle şeyler yapmalı ya. Şu altı bir fullleyeyim dur. 2. Bu ne abi? Bunlar çok kötü bu arada. Şunu açalım. Şunu da açalım.
Hadi buradan bir AWM daha. İyi, 8x verdi, güzel.
İyi, 8x'e de verdi. Çok iyi bence.
Aynen öyle. Çok iyi oldu. Yani dostlar sonuç olarak çok güzel olmuş. Hepiniz de yani olmayanlara hayırlı olsun. Klasik sandığın yanında premium sandık biriktirenlere de otomatikman biz o açılımlarda AWM almış olacağız bundan sonra. Bu da güzel oldu. Şimdi Royal Pass puanlarımızı harcayalım. Burada ne var ne yok almam lazım. Bu molotofu almadık biz. Bu ölüm mesajlı bir molotof. Değil mi? Bakın arkadaşlar, bilmeyenler varsa burada ölüm mesajlı molotof var. Alalım abi.
Sen ilk yüzde var mısındır abi?
Bunu aldık.
Çok fazla puanım var ya.
Çok fazla puanım var da ilk yüzde yokumdur bence ya.
Sıramaya baksana mı?
Yoktur benim.
Sağdan baksana.
Orada çok basıyorlar.
Ha 274.
274'teyiz. Bu dinozor desenine gerek yok. Zaten dinozorlar gitti.
Yok abi.
Buna niye para verelim? Dinozorlar gitti arkadaşlar oyundan.
WoW'da var ya abi.
WoW'da olması beni ilgilendirmiyor.
<laughs>
Bunu alıyorum. Buraya para verecek her şeyi alıyorum. Bu arada ben yine like istemiyorum. Allah'ım bu arada niye like istemiyorum ya?
Acemi YouTuber.
Acemi YouTuber yemin ederim.
<laughs>
Çok üzgünüm.
Ne yapayım?
Arkadaşlar like istemeyi yine unuttum. Lütfen hala like atmadıysanız birer like atmayı unutmayın. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Bu arada bu bir sonraki sezonda olur değil mi şu?
Evet abi olur.
Evet abi.
Olacaktı.
Tamam, onu o zaman hiç şey yapmaya gerek yok. BP'yi harcayalım. Bunu harcayalım dostlar. Bunu da harcayalım. Oh. Var ya hesapta bir ton boya oldu. Eskiden boya sıkıntısı çekiyorduk hep.
Evet.
Bunu almaya gerek yok.
Nasıl bir anda o kadar doldu acaba?
Evet.
Buna gerek yok abi. Sandıktaki setler var mı sende hepsi?
Var hepsi sömürmüşüz ama sonra.
Var.
<laughs> Levni o nasıl oldu biliyor musun? Biz büyük ihtimalle böyle çok boya veren bir sandığa bir şey için çok spam yaptık bir ara galiba. O sıra oldu. Boya sorunumuzu çözdü komple. Burada bunları da alalım mı ya acaba?
Aç abi zaten her türlü başka harcayacak yer yok.
Bence alalım abi.
Başka neye harcayabilirim mesela bunu? Hiçbir şey harcayamam değil mi?
Şey abi.
Çıkıyor.
Tamam.
Yok abi.
O zaman olmayanları da alalım dostlar. Allah kahretsin.
Hayır. Ucu.
Abi.
<laughs> Efendim.
Kalbim iniyordu.
Kar 98 çıkarsa video biter.
Çıkmaz mı diyorsun?
999 tane açma yok mu ya?
Harbiden ha, bunu çoklu açabiliyorduk eskiden. Niye şimdi böyle? Ben bunu böyle alıp böyle 50 tane falan açıyordum ha.
31'li falan.
Tövbe.
Var olan şey niye patladı lan? Var zaten o bende.
İlk defa bu kasadan aldın ya abi.
Tamam. Oha, daha 58.000 puan var lan.
Ne diyeyim bu bitmez abi.
Arkadaşlar puanımız çok fazla. Güzel. Kar 98'de setin gelmesi lazım ama. Var bunlar hep. Bu da var. Geç bunu. Bu gece saat 3'te dostlar Royal Pass kilitlenecek. 5'te yeni Royal Pass gelecek. Biz yine böyle ilk gelir gelmez onu çekeceğiz. Bakalım ne varmış ne yokmuş diye. Şimdi yeni sezonda dostlar aynı zamanda bu gece açılacak. Rank kasacak var mı aranızda? Yok.
Var.
Var.
<laughs> Var Koray.
Var abi bu arada.
Kim kasacak?
Living'de var.
Senin hesabı abi.
Benim hesabı.
Ya benim her senin hesabı kalıyordu.
Oğlum <laughs> niye bana haber vermiyorsunuz? <laughs> Oğlum niye böyle bir plan varsa benim haberim yok lan?
Abi belki sürpriz yapacaktık abi bu biri alıp.
<laughs> Oo, ağlardım o zaman efendim.
Abi.
Niye harbiden söylemediniz lan?
Abi ne bileyim zaten Fire sezon Fatih yapıyoruz ya basit bir şey.
Abi.
Zaten
<laughs> Söylemeye gerek duymadım ben.
sadece ilk gün yeter bence. O zaman siz bugün var ya akşam yatın, ben sizi kaldırayım.
Aynen. Aha. Geldi.
Tamam, aldık her şeyi.
Kalan puanı ne yapacağız abi?
Kalan puanı artık <laughs> Kalan puanı artık ne yaparız bilmiyorum.
Ama ben sıkılınca artık.
Ne yapılır ki abi? Var mı harcanacak bir yer?
Oraya basarız abi.
Hiçbir yer yok.
Şunu alayım bari.
AK basarız.
6000 tane geliyor mu?
Alayım mı bunu böyle?
Al al abi.
Al abi ne olacak?
6000 tane.
Oyun sonuna... Oha, oyun sonuna kadar, yani oyun bitene kadar ben bunu böyle ayağımda şeyle uçarım ha. Şuna arkadaşlar 18.000 puan verdim az önce, inanabiliyor musunuz? Şuna, uçma şeyine. Şunu da AG'yi de alayım.
20 bin daha oynasın da olsun abi.
Aa, AG UCR'ymiş.
Ucu abi.
Ucu abi say.
Şu... <laughs> Başka neyle alayım ya?
Başka bir şey yok ya abi.
Şunu da alayım bari ya.
Oynasın da olsun abi.
Oyuna sadaka olarak gitsin mi diyorsun? Oğlum çok gitti ya.
Gitsin abi.
Basarız abi. Ben basarım buradan gümüş para kasarım.
Tamam, basarız bir soruya abi.
Var normalde bizim bu kadar birikecek bir şey bir sezonumuz olsa o sezon birikmeyecek bir sezonumuz olsa o sezonda çok harcayacak şey olur, biliyor musun?
Eskiden ne güzel harita koyuyorlardı. Niye gitti acaba?
O niye gitti acaba harbiden? Orada bitirirdik biz bunu. Her neyse dostlar, genel olarak bu kadar yani. Şimdi hızlı bir şekilde oyun içine geçelim. Yeni AVM'miz susturucusuyla 8x ile nasıl görünüyor bakalım.
Neyse oyundayım ben.
Ha doğru lan, oyuna geçelim, doğru unuttum. İnsan der ki yayınını kapat, ananı avradını. Oyuna geçene kadar var ya yanlış düştüm ya, nane yedik biz. Oğlum Luzi bunu uçakta uçarken söylesene anasını atladıktan sonra söylüyorsun ya. Nane yedik. Büyüğü atlıyorum. Bu büyük zaten siz en iyisi demiştiniz lan. Oyunun sesi kısık, Allah kahretsin. Baydım birini. Aa bu bana lobide şekil yapan mal.
Niye abi?
Bana lobide şekil yapan var ya, Ragio Gaming firavunlu. Onu baydım.
He?
Bak burada.
Çok iyisin abi.
Aa kankisi de varmış. Lan manyak herifler ya.
Adamlar önünde.
Baygın ha.
Abi gel.
Sola açıldı.
Alırsın abi onu.
Geldim. Arkam mı sıktı lan bana?
Şurada abi.
Duvarda mı?
Aynen abi duvarda.
Evet evet burada abi.
Tamam.
Çok iyisin. Abi burada da adam var. Önümde.
Gördüm onu da. O bot galiba lan.
Aynen evet abi.
Orada bir Kamil bana sıkıp duruyor ama. <laughs> Levni senin oradan bir Kamil bana sıkıp sıkıp duruyor. Yemin ederim inanılmaz ya.
Hallettim abi onu.
Oğlum halledene kadar adam arkadan beni dürtükleyip durdu lan. Beyler bir şey değil mi? Direkt ejderhadan dilek dilemeye mi gitsek acaba?
Olabilir abi.
Olur abi, arkada bot var ama.
Ejderhadan dilek dileyince çok sarıyordu ya. Bot nerede?
Ben topluyorum o zaman topları abi.
Bot şu taraftan sıkıyor.
Aynen şeyleri topluyorum.
Şuranın arkasında abi. Dükkanın arkasında.
Aa gözüm kaşınıyor.
Gördüm.
Gözüm çok kötü kaşınıyor, bir dakika. Bot o ya. Bot değil mi o? Aa değil lan, motora bindi.
Yok abi gerçek.
Öldü. Naçi sende adam var.
Of.
Evet abi.
<laughs> Oğlum ne yaptın? <laughs> Nereden sıkıyorlar? Bir yerden sıkıyorlar ha.
Ki çok uzaktan iniyor abi biri.
Gel abi hemen.
Tamam.
Gel.
Oha ölüyorum lan.
Abi çocuk bana kızdı.
Aa, abi ne oluyor?
Lan ölüyorum.
Abi aynı abi burada.
Ayak sesi. Oğlum nerede?
Adam orada.
Oğlum bu mal mı lan bu? Aa VSS'li durmuş orada manyak gibi bize sıkıyor ya.
Abi yalnız. <laughs> Abi gördün mü bak nokta atışı getirdim.
Sıkıntılı, gidelim gidelim. Aa oğlum biz şeyi toplamamışız, küre.
Yok abi orada bayağı.
Küremiz çıkışmıyor o zaman.
Nasıl yok? Var orada dolu.
Baktık mı haritadan?
Arkada yok Lene.
Orada dolu ama.
Yok.
Yok dolu abi oraya.
Dolu ora ne demek Levni?
Neresi oldu lan ne diyor?
Ben anlamıyorum ki Levni'yi.
<laughs> Harbiden.
Abi dolu. Hani biz nereye konuştuk abi? Orayı lootladık mı diye konuşmadık mı?
Levni sen Türkçe konuşmuyorsun bu ara, haberin olsun.
Abi hani biz oradaki topları topladık mı dedin ya sen de.
E tamam. Orada yok dedi bizimkiler de. Sen de dolu dedin.
Ben de dedim ki orası dolu.
O zaman niye almadın doluysa?
Abi bizimkiler sıkıntılıysa ben ne yapayım?
Yok kanka orada yok. Orada yok Levni.
Geri döneriz varsa ama.
Tamam. Neyine?
Abi neyine? Bulut'u ekipten atıyoruz varsa.
5 KC'sine. Bak yeşil şeyi kullandım.
Oğlum çocuk yok diyorsa bakmıştır demek ki.
Abi var.
Abi baktım abi yeşil şeyi kullandım. Tamam gidiyorum. Gideyim mi abi?
Madem varsa sen niye almadın Levni, pardon ama?
Bende araba var. Bende araba var. Abi adamlara rush atıyorduk ya.
Tamam in Levni. İn Levni araba varsa git bak. Abi,
Vural abi sağ üstte bak.
Hı.
Ay şu topların olduğu yere.
Tamam. Aa, bir tane buldu.
Şu bir abi.
Hani yoktu lan Luzi?
Ben etkinleştireyim.
He?
abi ama ben radarı açtım da gözükmüyor da.
Sizde gözüküyor mu abi? Sizde gözüküyor mu şu an radarda?
Yok bizde şu an aldığın anda gözüküyor bu
Hayır.
Abi ikinci alıyorum.
arada. Aldığın anda bildirim atıyor zaten oyun.
Ben ikinciyi alıyorum abi.
Al abi.
Abi ben yeşil şeyi kullandığımda gözükmüyor da.
Luzi yalan söylüyormuş bu arada. Bu ortaya çıktı.
Ama fulleyemez orayı. Hayır abi fulleyemiyor göster.
Aa bir tane daha buldu bak çocuk. Çocuk buldu bir tane daha.
Bulsun abi fullleyemeyecek orayı.
Abi Pochinki dolu.
Poçuk'ta adam varmış geriden.
Niye sıkmadılar?
Döndüm ben oraya.
Çatıda. Aa evet çatıda çatıda.
Çok yedi biri 3 katlı da. Biri hemen benim sağımda. Vuracağım bunu.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aa canları az bu arada. Aa bunu şimdi kaldırmışlar galiba, artık duvar arkası vurmuyor.
Yaktım birini.
Vuruyor. Az önce ben vurdum.
Evet vurdu Noç.
Aa burada adamlar var, toplamışlar gerisi. Bir dakika.
Üstü abi kurtarıyor galiba.
Öldü.
Çok iyisin abi.
Biri benim altımdaydı abi. Hala altımda.
Bir dakika.
Güzel.
Helal.
Bizim acilen şu dilek olayını çözmemiz lazım.
Abi burada var toplar. Arayalım.
Ha mantıklı lan, doğru. Burada arayalım. Hop aktifleştiriyorum.
Abi bir tane buldum ben.
Evet buradan çıkar her türlü, doğru. Ya arkadaşlar biliyorsunuz ki dilekle ejderhadan şey dilediğimizde, sınırsız güç dilediğimizde çok güzel bir şekilde Aduketle oynayabiliyoruz. O yüzden o çok önemli. Hızlı bir şekilde onu yapalım.
Abi buraya iki kişi gelmiş toplamış geri kalanını.
Tamam. Biz buradan halledeceğiz ya.
Bir daha da ben bu takımla ilgili bir şey demeyeceğim abi.
Son bir tane kaldı. O da.
Lüzüm aldır diyorum.
Topladık abi gel.
Lüzüm aldır.
Ben takımı terk ediyorum bu arada, ayrılıyorum.
Abi hayır bu arada. Abi bak şimdi. Orası oradan abi fullleyemezdik bu arada.
<laughs>
Ben şey aktif ettiğimde
Doğru, fullleyemedik bu arada oradan Levni, artistik yapma.
Abi iki kişi gelmiş hani toplamış ya adam.
lan o kadar vermiyor Levni, o kadar vermiyor, vermiyor.
Tamam da onu o kadar vermiyor Levni bu arada. <laughs>
Abi 7-8 tane çıkıyor oradan ya.
Yine bir de adam geldi, onu da vuruyorum.
Abi dileğini
Bir dakika.
Oğlum ama tamam da biz orada ilk atlayanlar da mesela almış oluyor oğlum. Adamın lootundan çıkmıyor ki o. Almamışsa.
Abi ben baktım ya adamları rush atmadan önce. Burada bayağı vardı adamlar toplamış.
Aa alamayıp çağıramayacağız. Bak militerde birisi çağırdığı için.
Neden abi?
başkası çağırdı galiba.
Abi zamanlamaya bak ya.
Gel abi gel. Tıraş o zaman.
Dur oğlum bastık bastık bekle.
Adamlar çağırdı abi, biz çağırmadık ki.
Tamam oğlum biz de çağırabiliyoruz ki. Biz bastık.
Hayır abi bir kişi çağırabiliyor. Haritada bir
Abi şimdi 3 dakika sayacak sonra basacağız.
Nasıl? Ciddi misiniz?
Bak. Haha 3 dakika isteyecek şimdi bizden.
Evet. Evet abi.
Oo. Abi zamanlamaya bak ya. Aynı anda bastım adamla resmen ha. Adam bir saniye önce bastı. Bot var.
E-sporcu abi.
Ha Luzi.
Of.
Luzi'yi vurdum. Levni gel artık Levni, tamam oradan artık ayrılabilirsin Levni.
Adam var abi.
Abi bu tepe tarafı dolu galiba.
Oo.
UMP ile sıkıyordu.
Tamam.
Evet dolu.
<laughs>
Dolu ve öldüm. Ölmemişim.
Diyoruz.
Geliyoruz.
Kalayım mı abi burada?
Oğlum çok uzak.
Arkamda geldi abi.
Abi önümüz. Abi ne?
Baygın biri.
Abi önümüze bak da.
Burada var, burada var. Dikkat et abi.
O da baygın.
Çok iyisin abi.
Şey arabanın orada sağda. Bomba bomba at.
Gel abi yanında o. Gel.
O da atıyor, o da atıyor.
Gelmez abi gelmez.
Arkadan sıkıyorlar ona Toki'de.
Yanmadı bu arada adam. Tamam güzel.
Arabanın arkasında duruyor abi.
Marked a location.
Tamamdır. Abi direkt sen kitini bas.
Bir neyle patlatırsın direkt.
Thank you.
Luzi arabanın arkasına bir bomba atsana direkt patlatacaksın zaten.
Bayılttım abi.
Bayıltmadın onu. Ben bayılttım şimdi.
Baygın da çok iyisin abi. İkiyi daha burası. Birisini aldım, birini sen aldın.
Tamam. Kit dönüyorum. Noche hakkın var değil mi senin? Ben bu arada yolda da çok baydım ha beyler. Ah! Abi ne alaka ya? Oo oğlum dibimiz varmış Luzi. Hay Allah ya.
Bunlar bir daha gelmiş abi. Az önce vurdukların sanırım.
Tamam.
İnfo atsana, geldim.
Her yer var orada.
Aa arkamda gelmiş.
Her yer var orada, dikkat edin.
Nereye inelim abi?
Abi safe bir yere inin, ölmeyin.
Ucuna inelim mi abi? Direkt dilek hakkımızı açalım.
Abi ne oluyor?
Ha. Süremiz dolduysa olabilir ha.
Alıyorum ben o Rozhok Tepe'yi.
3-4 takım geldi.
Mantıklı aslında. Ama hiçbir şeyimiz yokken nasıl kullanacağız ki onu? Ama oradan oraya gelirler ya. Bunların kafasına atlamak da mantıklı. Bilemedim.
Ben hallediyorum abi burayı, bir dakika.
Evet abi.
Üst evlere düştüm ben. Bir tane baygın çektim lan. Ne alaka bilmiyorum.
Abi buradan platformu aktifleştireyim mi?
Olur aslında. Şey desene. Bu şeyi 200'e çıkartıyor onu.
Şeyi güçlendir. Tamamdır.
Evet evet.
Help!
Ne oldu lan evine?
Oo, M24 varmış. Toki vurdu abi.
Hayda dur direkt şey senin doğma hakkın yok değil mi?
Var var.
Kaç dakikası var?
Dur finish diyorum o zaman. Bakayım. Bir dakika.
Finish ye hemen o zaman.
Bir dakika finishlemesi lazım.
Gelim gelim.
Araba geldi abi tepeme.
Watch out!
Durdu abi.
Çok kötü yerin oğlum.
Abi o gelmedi bu arada.
Arka sıkıyor.
Malzeme kazan, Kamehama'yı güçlendir var.
Baygın abi arada. Birisi daha var.
Tamam. O özellik gelmedi mi Noche?
Yok abi, ultiyi güçlendirme vardı, onu yap.
Bir araba daha geldi abi buraya.
Baygın biri.
Size geliyorum abi ben.
Tamam.
Sol abi.
Al sol geldi. Bravo. Sence kaç var lan orada?
Abi burası 4. 3 kaldı.
Info. Info.
Şurası.
Watch out!
Şurası.
Abi önüm. Burada abi.
Ha baydım görmeden.
Yatıyor mu Levne?
Yatıyorlar galiba ya.
Bir dakika abi.
Tamam bitti bitti.
Tamam canı birdi.
AVM var abi gelen.
Hele şükür be. Ha bunda da var. Biz şimdi ne özel güç dilemiş olduk Noche?
Abi ulti atıyorsun ya.
Ha.
Geniş büyük atıyor yani.
Aduketi.
Evet aduketi büyük atıyor.
Buldum abi 8x.
Buldum buldum. Nereden?
Toki doluydu bu arada abi.
Baksana abi nasıl duruyor.
Tepeden AWM ile bak istersen.
Oy, 8x müthiş duruyor lan. Silahın direkt bir parçası gibi duruyor ya.
4x'e falan baksana abi.
4x'im yok.
Al abi saldım.
Bakayım. Oy 4x de çok iyi. Vallahi adamlar çok güzel yapmış. Hadi gidelim.
Abi bak bende de sen seninkinin çakması var.
<laughs> APK sürümü. Tokiciler daha duruyor mu acaba ya? O hala duruyorlar.
Duruyor abi.
AVM deneyeyim hemen. Hop. Kasıyor fena burası. Yalnız adamlar bu tarafı hiç göstermiyor.
Abi uçmayla çatılarına mı insek?
Gerek var mı?
Abi biz çatısına gidelim, sen AVM ile bak.
Olur. <laughs> Bir şey diyemedim. Bak yine lan. Heh.
Abi çatıda.
Baygın çatı.
Yattı oraya öyle.
Sol da var.
Soldan bakıyor.
Sol da baygın.
Rushladım.
Tamam. Aa! Beni başka bir yön vurdu. Beyler birinizin bana uçması lazım. Çok güzel.
Aldım abi burayı.
Tamam. Levni'nin orada başka takım var galiba. O ne kadar hızlı geldim lan.
Geldim abi sana.
Oh, Süpermen.
Sıkıntı yok abi, her an
Levni senin orada vardı değil mi daha galiba?
Var var, iki var abi, saldım orayı sana geldim.
Tamam teşekkür ederim.
Siz bana inanmıyorsunuz ama ne, rica ederim abi.
<laughs> Kardeşim Luzi inanmıyor.
Ne?
Luzi sen inanmadın Levni'ye.
Hayır abi.
Evet.
Hayır abi sen inanmadın. Destek oldun abi bana o kadar.
Ben transferleri açayım. Buradan duyurulur.
Nerede adam var?
Oradalar ya hala.
Alt katta pusuyorlar. Bu tarafta.
Oğlum ne oluyor, dondum.
Nasıl çekiyor beni ya?
Neresin? Levni sakin ol Levni.
Bitti mi?
Abi.
Bitti mi?
Bitti bitti abi.
Bitti abi.
Direkt Noche'yi çekti değil mi şerefsiz?
Abi bitti abi ya. Küfür ediyor bir de Vural abi değil.
<laughs>
Bana ediyor, sana etmiyor ama.
Abi alana abi alana ölüyoruz.
Go go go.
Adam var.
Nerede lan?
Aldım abi. Tepe var.
Ayda.
Tepede yine var.
O çenenin loot dolu da.
Ben öldüm galiba. Aa, ölmedim. Burada var lan.
Abi son burada. Çok kötü kaldım ben.
Yardım lazım Levne. Luzi'nin orada adam.
Uça uça geliyorum abi, enerjim bitti.
Levni vurman lazım artık. Bence direkt oyna, adam tutacak yoksa. Lan ne oldu oğlum bana? Araba beni götürüyor mu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu kadar salak bir pozisyon olamaz ama ya. Yemin ediyorum beyler yani.
Cana baksana abi, o kadar hissiydi.
Benden de ES7. Neyse arkadaşlar. Güzel ve keyifli bir elde. AWM güzel olmuş. Onun haricinde yarın yeni sezon maçlarında görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.